Geçtiğimiz günlerde Melen Deresi Islah Projesi kapsamında Sarayeri mevkiinde Melen kenarının toprakla doldurulduğunu ancak bu toprağın normal olmadığını gündeme taşımıştık. DSİ ve Düzce Belediyesi'nin akıllara zarar yöntemiyle Melen kenarında doldurma çalışmaları devam ediyor. Ancak bu çalışmalarda dikkat çeken Konuralp'teki İSKİ alanına dökülen çöplerin artık alanda yer kalmadığı için toprakla birlikte alınarak kamyonlarla saray yerine taşınması. Konuralp'teki çöp Melen kenarına taşınarak toprakla karıştırılıp boşluklar dolduruluyor. Daha önce de gündeme getirdiğimiz gibi iddiaya göre Melen kenarındaki boşlukları toprakla dolduracağız diyerek muhtarları ve vatandaşı kandıran DSİ ile belediye ortaklığında bu alan toprak değil çöp tepeleri haline dönüştürüldü. Belediyenin hem Konuralp'teki çöpü yok etmek hem de Melen kenarını doldurmak için bulduğu bu çözüm iki işi birden halleden pratik zeka olarak görülürken vatandaşın tepkisine yol açan bu yöntemin daha ne kadar devam edeceği merak ediliyor. Ayrıca çöplerin çoğunun plastik atıklar olduğu ve plastik atıkların uzun süre yok olmadığı göz önüne alındığında üstü mesire alanı olacak Melen kenarının altı zehir saçacak.